Hiçbir şey yaptırmadım bugüne kadar. Yani yüzüme, hiçbir tarafımı ilk defa estetik anlamda. Yani bir şey yaptıracağım. Bilmiyorum, iyi olacağını düşünüyorum.
Tülin Hanım hoş geldiniz. Bugün size göz ve göz çevresi botoksu ile ilgili hem bilgi verip hem de işlem uygulamak istiyoruz. Botoks işlemi yapılacak bölgenin yerine göre değişen bir sürede oluyor. Ortalama 5-10 dakika içerisinde işlemi uygulayabiliyoruz. Hastanın da genel durumu ile ilgili. Genellikle hastayı sırt üstü yatar pozisyonda rahat edeceği bir ofis ortamında cilt temizliği ve soğuk uygulamadan sonra belirlediğimiz bölgelere kas içi veya kas üzerine olacak şekilde birkaç enjeksiyon işlemi uyguluyoruz. Poliklinik şartlarında basit, hızlı, etkili, güvenli bir işlem olarak yapılabilir. Botoks uygulanan bölgenin ovalanmaması, kaşınmaması çok önemli. Birkaç saat öne eğilmemek gerekir. Su temasını ilk gün önermiyoruz. Sıcak banyo önermiyoruz. Onun dışında önemli bir sıkıntı yaratmaz. Kolaylıkla tedavi. Aslında yapmaz. Beklenilen bir yan etki değil baş ağrısı. Hatta bazı durumlarda baş ağrısı tedavisinde bile botoks uygulandığı oluyor.